Bamba mı gel?
Mila sen kimi arıyorsun?
Tamam o zaman.
Kim?
Bamba.
Ver bakayım, bu ne? Bu numaralar kim böyle? Mila Bamban'ı mı aradın sen? Ya Mila Bamban'ı mı aradın? Abi de görüntülü konuşmuşlar ya. Sen bununla görüntülü mü konuştun? Seni annene söyleyeceğim hemen. Annene gidiyorum. Gülün, Gülün neredesin Gülün?
Allah, bu çocuk nereye gitti böyle, arıyorum arıyorum.
Gülün, Gülün, Gülün. Ya seninki Bamban'ı aramış ya telefonla ya bak.
Aa, ne Bamban'ı mı aramış?
Evet, hem de uçan ayısını bizim evimize gönderiyormuş.
Gerçekten mi? Mila öyle bir şey mi yaptın anneciğim? Gerçekten uçan ayı evimize mi geliyor Mila? Ben korkmaya başladım. Ayıcığı mı çağırdın?
Evet.
Ya neden böyle bir şey yaptın Mila?
Yapmak istedim, siz bana oynamıyorsunuz.
Hii, aradın mı ayıcığı gerçekten Mila? Ya evimize gelirse ve bizim abur cuburlarımızı çalarsa Mila ne yapacağız
Gerçek sana ne?
Ya bilmiyorum, aramış ya.
Hakan?
Gidelim saklanalım ya.
Ya hadi çabuk kaçalım o zaman salona.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum saklanmaya.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Nilya kaldı. Nilya çabuk sen de gel anneciğim. Çabuk ben de geliyorum ya. Allah Allah, nereye saklandılar acaba? Mila, Hakan neredesiniz? Perdeye mi saklandınız? Durun bir bakayım. Aa bak ayağı gözüküyor, ayağı gözüküyor. Geleyim, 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 geleyim. Ben de geldim. Hakan ne yapıyorsunuz?
Gel gel gel.
Mila sen de orada mısın anneciğim?
Gel saklanıyoruz.
Perdenin içinde.
Dur dur Mila.
Oradan mı kaçalım? Durun bir dakika, ben bir dışarı bakayım bakalım.
Bakacağım mı?
Buraya geldim acaba, korkuyorum ama ben mi bakayım siz mi bakarsınız?
Ben bakarım.
Dur ben bakayım, ben bakayım bir dakika, bakıyorum.
Bir dakika.
Bir bakıyorum. Aa, kapıda bir şey var. Bir ayı var. Eyvah, buraya ayı gelmiş. Hakan ne yapacağız? Çıkın çıkın perdeden.
Ay gelmiş, ne yapacağız ya?
Çıkın baksana. Ayı gelmiş.
Ah, cidden uçuyor.
Hakan bu uçan ayı. Hakan bu ayı uçuyor.
Cidden uçuyor.
Evet baksana uçuyor. Bak ne yapacağız şimdi? Aa, bu kimin ayısı? Mila bu Bamban'ın ayısı mı gerçekten?
Bak bak.
Eyvah şuradan geçelim hemen kaçalım.
Aa!
Hakan çabuk geç. Çabuk kaçmamız lazım. Mila nereye saklansak acaba? Hakan.
Kaçalım, çadıra mı saklanalım? Nereye saklanalım?
Hakan. Bir ses geliyor. Eyvah Hakan çabuk kaçalım buradan. Bamban'ın ayısı peşimizden geliyor. Hakan bu tarafa doğru geliyor. Hakan. Ay dur, çadıra saklanmamız lazım. Mila neredesin anneciğim? Ayı bizim önümüze doğru geliyor. Çabuk çadıra gir. Çabuk çadıra saklan Mila. Çabuk çadıra saklan.
Anne gel gel.
Anneciğim ne yapacağız şimdi?
Ayağını sok.
Mila.
Ayağını sok ayağını.
Ayağımı girdim anneciğim, çadırın içindeyim zaten.
Anne ayağını.
Dur ben şurada Mila pencereden bir bakmamız lazım ayıcıya. Bir bakalım bakalım. Burada mı? Aa, gerçekten ayı buraya gelmiş Mila, ne yapacağız şimdi anneciğim?
Anne ben bunu tuttum, yakaladım.
Yakaladın mı? Mila hemen yakalaman lazım. Ben de tuttum ayıyı anneciğim. Çabuk çabuk gidelim, bunu balkondan mı atıyoruz, kapıdan mı atıyoruz? Çabuk koş anneciğim. Koş. Hakan neredesin sen de gel, çabuk bu ayıyı atmamız lazım. Hakan, Hakan çabuk gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Çabuk atmamız lazım. At bakalım onu.
At, at, at.
At anneciğim dışarıya. Anneciğim çabuk gel içeriye kaç. Çabuk. Ay kapıyı kapadım.
Hadi gidelim, kitle kapıları ya, kitle kapıları.
Çabuk kilitle kapı. Hakan çabuk aşağıya bakmamız lazım. Çabuk şeye bas da çabuk aşağıya bakalım. Ay açılmıyor bu da ya. Neden açılmıyor bu ya?
Açılmıyor ya, açılmıyor ya.
Allah Allah. Ay bu sefer de açılmayacağı tuttu.
Bozuldu mu?
Vur bakalım şuna bir. Ay çalışmıyor.
Bozuldu mu?
Çabuk kaçalım.
Ah, geldi.
Aa, baksana tekrar çıktı. Mila çabuk kaçmamız lazım anneciğim.
Hadi yürü içeri gidelim.
Mila dondu. Mila dondu. Hakan çabuk Mila'yı yakala kaçalım.
Mila ne oldu?
Çabuk yakala Mila'yı. Ay Wednesday mi oldu dondu.
Aa, düş. Koş, koş.
Kaçın.